There's where the ball came from, Hodge.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi üç Ekim Pazartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Empoli, ligde bu sezon deplasmanda çıktığı üç maçından da yenilgiyle ayrıldı. Alınan mağlubiyetlerin tamamı en az iki farklı. Müsabakalarda ise gol atamadılar. Üçünü deplasmanda oynadığı son beş maçında kaybetmeyen, karşılaşmaların dörtünden ise galibiyetle ayrılan Fiorentina'nın müsabakaya hızlı başlamasını bekliyorum. Tottenham, birçok oyuncusunu sakatlıklara kurban vermesine rağmen yoluna dolu dizgin devam ediyor. Bu sezon maç kaybetmeyen ligin lideri kompakt oyun anlayışı ile hücumda beklentinin üzerine çıkıyor ve skoru koruma becerisi gösteriyor. Tottenham kazanır. Trabzonspor'da ikinci kez göreve gelen Abdullah Avcı, Alanyaspor karşısında iyi başlangıç yapmak isteyecektir. Konuk takım ise milli maçlar arasına Fatih Karagümrük karşısında kazanarak moralli gitmişti. Onlar da bıraktıkları yerden devam etmek isteyeceklerdir. Gollü maç bekliyorum. Karagümrük, bu sezon bir kez kazanabildi ve açıkçası mevcut oyunla işi hiç kolay olmayacak. Şu ana kadar düşme adaylarından biri diyebilirim. Adana Demirspor, geçen sezon nasıl bıraktıysa aynı şekilde devam ediyor. İç sahada oldukça iyiler ve deplasman grafiğini de biraz iyi noktaya getirmeleri durumunda Avrupa bileti çok rahat gelebilir. Hücumda kalite yüksek ve Karagümrük karşısında oyuna hakim olacaklarını düşünüyorum. Adana Demirspor'un evine üç puanla döneceğine inanıyorum. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerini açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.